Evet, bugün de dikmiş olduğumuz paklalara sopa dikmeye gidiyoruz. Biraz şuna koysana. Şunları koysana. Hepsini koyarız, hepsini. Elif uyanaydı, Elif de oturur. Elif uyuyor. Eymen ne diyorsun oğlum? Çabuş. Ya işine. Çabuş koydum Eymen.
Şunu koyun da şurada.
Eymen kucağımda kımıldattım Eymen'i. Düzelt bakalım. Düzelt düzelt.
Aşı bina bağlayacağım.
Yok.
Bağlamak isterim.
Bağlamak istemez ya. Yok ya gider.
Düşman.
Yavaş yavaş gideriz. Bağlamak istemez hani. Hadi Eymen. Otur lan oğlum la. Anam. Yetiyor bana bura. Yetiyor bura.
Şu an götürürüz yetmişiz.
Tamam hadi gidelim gel.
Giderken götürürüz.
Evet, şimdi tarlaya doğru gidiyoruz. Annem yanımda. Eymen amca oğlu burada.
Kapışı. Burada değil mi anne?
Şöyle dön. Arkanı yeri şöyle. Değerli gidelim.
Değil mi?
Hadi.
Evet, tarlaya geldik şimdi. Bunları annem tarlaya koyacak. Büyüyen paklalara şey yapacak, siz söyleyin. Onları sarması için tarlaya kakacak. Eymen, bu tarafa bak oğlum. Eymen, şapkana bakayım oğlum, şapkana. Güzel olmuş mu şapkan? Bakayım mı ya? Ha, şapka ne güzel olmuş la, sana yakışmış la. Bakayım kafan kaldı şöyle. Yakışmış la şapka sana. Çirkin olmuşsun ha sen. Yazlıkları giymiş hemen. Anam çıkarttım şapkayı. Anneme yardım edemiyorum arkadaşlar. Ağır sallamam yasak benim. Şimdi bazıları da annene yardım etmiyorum. Kamerayı kapat. Annene yardım et derler. Şimdi burada yine belirteyim. Şimdi bu anne belirtmek zorunda kalıyorum bazen. Ağır sallamam yasak. İş görmem yasak. O yüzden bilginize kalp kapağı kaçırıyor. Allah korusun. Kalp krizi geçirme riskim var. O yüzden affınıza sığınıyorum. Sonra Erkan Bey annene yardım etmiyorum demeyin. Biz de gelelim bana oya. Hani?
Nereye?
Oya tarlaya.
Bakarsan bakın ben.
Hadi tarlaya bakalım oğlum gel. Hadi inelim hemen.
Şuraya dik.
Kırıldık gidelim arabada. Buraya dikelim değil mi?
Şuraya dikiver yerine oğlum. Yaş mı kuru mu bakalım da öyle dikelim.
Eymen yaş mı kuru mu ondan sonra, tamam mı? Şimdi dikilmiyormuş.
Yani.
Tamam mı?
Ne sıcak bayağı.
Yalan olmaz, şurada dur.
Yok sıcak sıcak. Kız duruyor bana. Hemen geçelim oraya gel. Ben geçiyorum gidiyorum.
Geç dur, bir şey yok.
Evet. Gel. Neredesin ha? Gel lan.
Oğlanın eline yapışaydık.
Geçsin alışsın ana.
Kayarı yoğlanı ver kendi kendine oğlum.
Yulansın bir şey olmaz.
Dur oğlum dur.
Gel dur dokunma dokunma. Dokunma dokunma. Geçsin ha. Gel oğlum gel.
Yavaş yavrum yapış yapış.
Aferin gel. Çık çık korkma bas. Ha, dokunma dokunma. Dokunma. Ha. Aferin ha.
Ne diye?
Aferin.
Dişe dişe eliye, dişe dişe eliye.
Geç.
Gel.
Şöyle bakalım. Tarlaya bakalım.
Dişe dişe eliye.
Geçen diktiklerimize bakalım. Fidelere bakalım bitmiş mi?
Bostana kurumuş, ne olmuş lan bunlar?
Sana sormuşlar hep.
Lan bilmeyen almış oğlum.
Evet, ha oğlum. Var bak bakalım gel.
Oğlan düşme.
Geç. Elini, tamam eline yapışa dur. Hani eline yapışmasa şunun kız.
Gel.
<laughs> Elif uyuyor. Elif uyudu bugün. Okulda yoruldu ne yaptı? Uyuyakalmış evde. Uyandıramadım da gelirken. Biz de Eymen'le beraber geldik.
Gidelim oğlum.
Güler'i de evde bıraktık.
Oğlum koymamış.
Babam da ineklere gitti.
Çaktan vuruyorum, kurumuş lan bostan.
İnekleri otlatmaya. <laughs> Biz üçümüz geldik.
Tamam.
Güler'i de getireceğim Elif'i de. Onlar da işte Elif uyuduğu için Güler gelemedi evde yalnız bıraktı. Evet. Şimdi annem bostanın.
Yürü be!
Gel oğlum ya gel. Şahadın açsın gel. Yanıma gel gel. Yanıma gel oğlum ya gel.
Geçeyim mi?
Hadi geçelim ben kamerayı durdurayım şimdi.
Geçeyim mi?
Yavaş. Durdurayım mı?
Geliyor mu? Oo. Bak ha. Ne kadar kurumuş lan Erkan.
Yağmur daha 2 gündür yağmadı.
Su?
Hemen.
Su yağmurdan başka su?
Bize suladık değil mi?
Ya.
Evet arkadaşlar geçen videomuzu izleyenler varsa buraya dikmiştik fidelerimizi.
Bak ama sağdan koyuyor. Gelme dur burada dur.
Gel oğlum gel. Bakalım dur.
Ne bitmiş ne bitmemiş bakalım lan.
Gel. Gel oğlum gel. Gel lan gel.
Sen giderdin belki şuraya doğru.
<laughs>
Buraya geldin sen de Erkan.
Ne diyeyim ben? Bakayım millet merak eder şimdi bitmiş mi bitmiş mi?
Domatesleri anne.
Domatesleri güzel. Evet domates fideleri şöyle yakından alalım şöyle canlı. Dur, tam belli olmuyor ama.
Çekiteni bir şey kesmiş koyuyor mu yemiş.
Evet domates fidelerimiz iyi maşallah.
Kurumuş.
Domates fidelerimiz güzel.
Uçakta bir böyle kanatlan koymuş görüyor musun?
Evet, sıcakta biberlerimizi de göstereyim şöyle. Evet biberlerimizi haşlamış görmüşsünüz. Evet şöyle.
Takır takır olmuş.
Onlar da yavaş yavaş. Yoğun hava çok sıcak. Sıcakta biraz şey yapmış. Kendilerini koymamış. Evet annem kontrol ediyor.
O tarafta ne vardı ne?
Domates vardı, ona bakıyorum oğlum göremedim.
Ha.
Domates vardı.
Evet, burada da fasulyelerimiz var. O getirdiğimiz ağaçlarda bu fasulyelerin kenarlarına dikeceğiz. Onlara saracaklar öyle. Kaldı. Ha oğlum. Sen kazacak mısın oğlum? Eymen biliyorsunuz. Buraya ekerken de Eymen vardı. Yine Eymen'le geldik. Annem kontrol ediyor. Geliyor mu Eymen? Bakalım. Domatesin tepesine basma oğlum ha. Bitmemiş bana.
Yani yer domates koydum, diktim.
Yok bana.
Yok bitmemiş, dört şey bitmiş orada.
Allah Allah.
Şurada bir tek şey bitiyor.
Evet, annemin tohumdan diktiği domatesler vardı.
Niye bitmedi?
Onlar bitmemiş.
Bir tek şey şurada bitmiş.
Tek tük bitmişti yani.
Anam, anam, anam. Anam.
Evet.
Domates yok görüyor musun? Böyle. Böyle.
Hemen ağaçlarımıza bakalım gel. Ağaçlara bakalım gel.
Gittim
Bilmiyorken ne edeceksin? Benim anladığım bir şey değil. Kamera çekmese ben anlarım. Dur. Gel. Gel be. Evet, bunları da ilkbaharda budamıştık. Maşallah. Armut ağacımız.
Biraz sen ne oldu?
Orada herhalde meyve yok herhalde. Bu tarafta da armut ağacımız var. Buraya alak yaptıracağım. Şimdi yaptıramadık buraya alak Eymen'e. Geldiğimiz zaman Eymen'in bizim gölgede durmamız için emim yapacaktı.
Nereye buraya?
Onun da annemin emmisi teyzem rahatsızlandı, hastanede yatıyor.
Nerede?
O yüzden onu da yaptıramadık. Onu da inşallah en kısa zamanda iyileşir.
Nereye gidiyorsun oğlum? Bakın ucuna kafana bir şey düşer. Gel.
Evet, bunlar da elma ağaçlarımız, budamıştık.
Bundan arkadı.
Daha önce göstermiştim. Yürümesi zor oluyor bana. Hem elimde baston hem kamera. Çekerken zorlanıyorum. Evet, şöyle göstereyim. Burası da pakla fasulye lavay.
Yani yerine domates ektim.
Yeşil yeşil.
Şurada. Yarım bir tek domates yok.
Şu tarafta da patatesleri hatırlayanlar vardır.
Ne yapacağız şimdi biz bu
Ben şöyle göstereyim. Dur. Patatesi yakınlaştırayım kamerayla. Evet, bunlar da patateslerimiz. Maşallah onlar da büyümüş. Yani burası bize söyleyeyim yani 15-20 gün sonra görmüş olduğunuz topraktan bir şey göremezsiniz. Çünkü her taraf yemyeşil olur. Hepsi inşallah güzel güzel biterler. Eymen'e bak nereye oturmuş paşa. Nereye ottun la sen? Nereye ottun oraya la? Anne sen mi tuttun kız? Anne?
Yandan tut.
Esra mı diyorsun?
Bunlar gel.
Düşüyorsun oğlum. Ne oğlum o?
Ne buldun oğlum, bırak bırak, pis o pis. Pis o pis. Pakla mı buldun? Bakayım. Nereye attın lan masaya şey sandalye? Nereye çıktın buraya? Armut mu oğlum o? Armut herhalde. At onu oğlum at. Atalım oğlum oğlum. Ha. Ha, armut kurusu, elma kurusu. Atalım neyse oraya. At onu da yavrum ha. Ota bak maşallah. Yemyeşil olmuş her taraf. Allah çok güzel olmuş her taraf. Diyor ya adam şelaleyi gösterirken görüyorsunuz diye, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Aynen. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Eymen de burada. Şapkası da Eymen'in var. Yengem getirmiş onu da. Sağ olsun Kastamonu'dan. Şapkalı Eymen. Bakayım oğlum şapkana. Çıkartma oğlum ha. Güneş vurmasın yavrum bana bak. Sen çıkartma oğlum, çıkartma. Evet merhabalar. Şimdi devam ediyoruz. Eymen'in şapkasında kalmıştık. Şöyle Eymen şapkayla beraber ben de buradayım. Çekimlere devam ediyoruz. Evet. Bastonla çekiyorum. Bazıları diyebilir. Annene yardım etmiyorsun diye. O yüzden şöyle kendim bir iki saat, 5-10 saniye göstereyim dedim arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar. Erkan Davulcu çekimleri <laughs> tüm hızıyla devam ediyor. Bugün Ramazan ayının birinci günü. Biz tarlaya geldik. Şöyle tarlaya dolaşmaya geldik. Annem baklalara bakıyor, ektiği ürünlere bakıyor. Bazıları bitmiş, bazıları bitmemiş. Evet. Eymen de türkü söylüyor. Hah. Evet, buradan herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Eymen kazma Şadi'yle ve oğlum. Şadi'yle kazsın oğlum. La sen bir daha tarlaya götürmeyeceksin. <laughs> Diyorum ama götürüyorum.
Ne kadar kurumuş lan bu.
Ya daha yağmur indi, 2 günde yağmadı. Bu ne 3 gün mü oldu ne? Bas.
Bu yol giren sular, bizim suladığımız sular.
Ya. Ya bak adı üstünde kaya tarla.
Sular.
Altı kaya. Ne oldu? Kastın sen kasta. Kazma elini geziyorsun. Yavaş yavaş. İş göreceksin şimdi. Evet, patatesin alanında ot olmuş. Annem otları kazıyordu. Hemen kazmaya aldı. Ve oğlum anne ya. Aferin benim oğluma. Anne. Ah benim oğlum ah gel.
Tamam ya, hadi. Hadi bir parmağım dur hadi.
Hadi motorumuza gidelim gel.
Gel bunları kazmalı Eymen.
Gel.
Bunlar sabah tepesinden çıkar.
Ya. Gel. Ha motorumuza binelim hadi. Hadi gidelim mi?
Kabakla kötü kötü olmuş, ne bileyim niye oldu. Su gittiydi.
Nele?
Keşke dikilemeli be.
Ne anne?
Kabakla kötü kötü olmuş. Su gittiydi kabakları.
O mu zorladı ki?
Ya, yeni bitiyordu daha o zaman.
İlaç ettik ama bununla ne binlerdi kaldılar.
Pata ilacı ya olmuş. Nasıl şey pardon ne?
İlaç ettin
Şey pata böceği olmuş.
Böcük.
Pata böceği olmasa patayı bununla bitiriyorlar patayı.
Bak bak. Hadi bakayım
Allah da o.
Yağmur Hava bulutlu yağmur.
He? Yağacak kızdırıyor aman ha. Yarından sonra yağmur gösteriyor.
İnşallah.
Aman kurumuş ya.
Şuralara girmeli girmeli.
Gey gey şapkanı ha.
Girmeli.
Şapkayı giy ya. Niye çektin şapkanı oğlum? Öyle olmaz oğlum. Düzelt şapkanı. Düzelt vereyim ben sana. Düzelt beni be. Ben düzelt vereyim sana oğlum. Bak şapkanı da düzeltmedim bak. Gideceğiz şimdi dur. Şapkanı bir bakalım şöyle. 2-3 dakikada. Şöyle tarlamızı gösterelim. Şapka mı? Ne güzel oldu. Bak şapkan yakışa kaldı arabalı. Ya arabalı görüyor musun? Arabalı şapkan. Hı. Hani sen bizimle geleceksin mi biz gidelim mi?
Git nereye giderseniz gidin hadi siz.
Ben şunu biraz gezdireyim.
Hadi hadi git hadi. Düşmüş oradan çıkacak.
Akşam uykusu geliyor. Erken yatar. <laughs>
Geçerken bak bağırsınlar be.
Tamam. Hemen biraz gezdireyim. Durma tarlada. Yavaş. Düşme ha. Yapışarak yine. Ha, al oğlum. Oy. Hadi motora. Heh. Çık motora. Çık. Kazan kolum düşüyor. Çık oğlum çık. Kolum düşüyor. Dur. Geçeyim ben hadi. Dur. Geç hadi. Hadi geç. Hadi ben sana kolumu düzelteyim. Heh. Hadi çık yukarı. Çık. Çık. Geç. Aferin benim oğlum. Gidelim var biraz gezelim var.
Hadi evet, burası da bizim köyden. Kuş bakışı şöyle. Hop! Hacı! Nereye geliyorsunuz ha? Ha ha. Ne var ne var? Ne var? Ne diyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Geçirtmeyiz mi diyorsunuz? Geçeriz biz, geçeriz. Eymen ne diyor oğlum lan? Geçirtmeyiz diyorsa. Evet, Karşıköy, Taşköprü, Karşıköy. Kuş bakışı şöyle. Evlerimiz yeşillik. Eymen görüyor musun? Her taraf yemyeşil oldu oğlum. Ya maşallah.
Evet, bizim köyün tepeye çıktık tam kuş bakışı görmek için. Her şeyi gösterelim. Tam bizim köy alıyor bura. Tabii yine ağaçlardan, yeşilliklerden belli olmuyor. Şöyle bizim eve doğru gidelim. Bizim eve gidelim, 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 gidelim. Bizim ev ta burada. Evet. Tam bizim evin merdiveni orada arkadaşlar. Evet, bizim evin orada. Var çabuş orada. Evet, çabuş orada. Çabuş! Neredesin ha? Bayağı uzak olduğu için mesela telefon kamera sallanıyor. Çabuş diye var oğlum. Evet. Başka nereler görünüyor? Başka bir yer gözükmüyor. Şuradaki evler cami görünüyor. Evet, artık gidiyoruz. Eymen'le biraz şöyle dolaştık.
Ne gördün ya? Ne gördün mü? Yetti kızım. Yetti yavrum. Güzel. Gel. Burada köyümüzün mezarlığı. Değil mi lan? Önüne bak oğlum. Oo, Barış. Ne topladın la? <laughs> Evet, artık gidiyoruz. Annem de geliyor. Eymen'le beraber biraz gezdik. Köyün üst taraflarına çıktık. Dolaştık, biraz fotoğraf çektik. Annem de biraz bostana kazdı, çapaladı. Şimdi annem geliyor.
Eymen. Nereye gidiyoruz oğlum? Hı? Nereye gidiyoruz? Eve gidelim artık. Aba uyanmıştı. Aba uyanmıştı aba. Gidelim hadi. Gidelim bak yemyeşil her taraf. Arkadaş burası da bizim köyün mezarlığı. Hemen köyümüzün yanında. Oğlum gidelim ha. Tamam gidiyoruz oğlum gidiyoruz. Şahin gelsin. Evet gidelim. Şöyle gösterelim. Kim ola? Şadiye nasıl geldi? Yorulmuş. Yorulmuş gibi hali var.
Seyrek dişli olan. Ha seyrek dişli.
Babam gelemedi. Babam gelsin. Ha oğlum.
Lan yok mu?
Ne oldu oğlum? Tamam oğlum dur çıkıyorum işte tamam işte. Çekil.